Ananı avradını ne diyor? Ne olmuşsun ya?
Arkadaşlar aracımız bitti. Videomuz da bitti. Samet kardeşimin ellerine sağlık.
Güzel su medya olarak. Anlat reis, ne yaptın?
Neler yapmadık ki ya, neler yapmadık ki ya.
Gecemizi gündüzümüze kattık.
Size yemin ederim, Merzifon'daki arkadaşlarım bilir. Sabah saat 8'de sanayiye bir gidiyordum. Gece saat 2'de çıkıyordum. Bizim bir tane kaportacı var. Adı Ozan. <laughs> Buradan ona selamlar. Yavrum bir başlıyorduk. Gece 2'ye kadar zımparası, astarıydı, ondan sonra temizliğiydi, tamponlarıydı, body kitleriydi. Neredeyse 1,5-2 ay oldu mu?
2 ay oldu.
2 ay uğraştık. 2 ayda arabayı toparladık, güzelce boyasını attık. Arabam bu arada orijinaldi. Güneş yanığı vardı ama ben araba temiz olsun diye komple boyattım tabi.
Keyfe keder tek parça.
Aynen. <laughs>
<laughs> Abi tek parça boyadır mı yazacaksın yine? Şeye.
Şey yaptık, fırına soktuk. Fırından önce boyayı ayarladık. Özel boya yaptık.
Tek
Normalde şu an kamerada arabanın sıradan Opel rengi gibi gözükür ama ona bizim boyacımız özel katkılar kattı işte. Farklı renkler bir şeyler yaptı.
Kaç günde bitirdin? Kaç günde?
2 ay kaporta sürdü lan. 2 ay kaporta sürdü.
Sen ne yaptın buna? Ne döktün buna?
Gece gündüz 2 ay kaportaya uğraştık.
gel arabanın etrafında biraz dönek bir anlat ne yaptın?
Anlat, ne yaptın? Ne ettin?
Jantlardan matlardan.
Arabanın kendisine ait tam 12 tane jantı var.
<laughs> Yok ya, nasıl oluyor lan?
Her hafta birini daha koy, her hafta birini daha koy, her hafta.
Orijinalleri zaten şey yaptık. Takmadık. Buna bir tane Mercedes jantı aldım AMG. Onlar çamurluklar çok sürttü. Onları takamadık. Onları söktüm. Bu Audi'leri aldım. Bunlar Audi jantları. Audi'leri taktık. Daha sonra şu lipleri falan yaptık. Araba elektriğe girdi.
Hı hı.
Bazı ustalar oldu, canımı sıktı. Bazı ustalar oldu. Gerçekten tanıştığıma memnun oldum. Güzel insanlar. Güzel insanlar tanıdım bu araba sayesinde. Güzel ustalar tanıdım. Bazı canımı sıkanlar da oldu ama neyse. Yapacak bir şey yok.
Nasıl abi onlar? Ne yaptılar? <laughs> İsim vermeden bir söyle.
Yok, onların isimlerini verme. Ondan sonra kaportacımın o ara şeyler takılacak. Yan body kitler falan takılacak. Kaportacımın o ara işleri çıktı. Bazı işler oldu. O ara devam edemedik. O esnada başka bir yere gideyim dedim. Orada arabanın bazı sevmediğim işleri oldu işte. Arabanın anasını bellediler, ben öyle söyleyeyim. <laughs> Videoyu YouTube'a atacağız. O yüzden küfür etmek istemiyorum.
Küfüre karşıyız.
Bu Honda Custom eki, bunu arabaya uydurduk. Bu normalde bu arabanın eki değil. Bunu bayağı bir uğraştık uydurmak için. Araba şu an pis. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Çekimler bittikten sonra yıkamaya fırsatımız olmadı. Arabayı direkt şeye çektik, tezgaha çektik. Araba bu arada satlık, haberiniz olsun.
En başta zaten videosunu izlediler, baktılar. Sinematik bir çekim yaptık.
Değil mi ilk başta?
Tunağan Bey'le.
İlk başta video olacak, çaktırmayın. Araba böyle işte.
Ben de onun yan çarıyım. Yan çarı Furkan.
Bu da benim yan çarım.
<laughs> Aynıyız biz.
Bu da Accent Era Furkan.
Ben de Accent Era yakında inşallah.
<laughs> Yeni bir Accent.
Yeni bir Accent de piyasada olacak.
Kardeş bu arabanın çekimi yaparken sen bir yere gittin. Ne olduydu o zaman? <laughs> Arabaya.
Diyorum ki oğlum bak.
Araba yalan oldu.
Arabanın çekimlerini yapacağız.
Ya yalan ettik arabayı.
O gün arabanın çekimleri var, bana diyor ki işte fatura ödeyeceğim. Araba kaportaya girecek abi, şöyle alacağım. Oğlum dedim bugün bir iş olmaz. Bugün arabanın videosu çekilecek. Bugün bütün işlerini bırak. Fatura ödemeye gitti yavrum, kaza yaptı.
Kaportaya koyacaktık, yapacak bir şey yok. Ön tarafı yapacaktık sadece, komple soktuk kaportaya. İnşallah yakında Hyundai Accent Era ile burada görüşmek üzere.
Dördüncü Accent Era ne mi?
Efendim?
Dördüncü Era.
Dördüncü Accent Era. Bu tek olacak. Meydan okuyorum.
Era hastası adam.
Tek yapacağım onu.
Döşeme yaptık komple. Tavan döşemesi, alt masa döşemesi.
Bir açalım abi, gösterelim için ne var ne yok.
Şimdi gösterelim.
Uzaktan şöyle hafif şey yapalım.
Gösterelim.
İçini temizleme fırsatımız olmadı.
İşte bak bu sınıfta sunroof'ta hani tek.
Sana da elimizi kolumuzu kafamızı öldürtmeyeceğiz. Bir başka ya. Tadı başka.
Çok dediler yapamazsın diye. Opel arabası basılmaz, yapılmaz. Opel arabası ağır arabadır. Yani kimse şöyle baktığın zaman Türkiye'de çok adam Opel yapamaz. Biz yaptık, uğraştık, oldu.
Yapamazsın dediler, yaptın yani.
Çok uğraştık ya, neredeyse 4 ay falan uğraştık. Her işine dedim ki zamandan yana sıkıntı yok, yeter ki işim güzel olsun, temiz olsun. Merzifon'un ustaları, iyi ustalar var, güzel ustalar var ama bazılarına diyecek bir şey bulamıyorum.
Abicim sizlere çakır vardı galiba, bir de onları. Manzara alev alev.
Buradan Ozan Süre'ye teşekkür ediyorum, ellerine sağlık kardeşim. Erdal Ustam, Merzifon'un bir numaralı, başarılı, en başarılı motor ustası.
Allah aşkına adam ışığı kumandaya koymuş ya. Nasıl bir hastalıktır bu ya? Allah aşkına ya.
Döşemecim var, onun da ellerine sağlık. Gerçekten teşekkür ederim ona da. Fatih abi. Merzifon'da bu isimleri zaten soyadını söylememe gerek yok. İsimlerini söylediğim zaman herkes tanır. Yani buraya yolunuz düşerse bu isimleri söylemeniz yeter. Herkes tanır. Erdal Usta özellikle. Yani onu civar yerlerde de tanırlar da Merzifon'da %100 tanırlar. Kızılkaya Otogaleri'ye <laughs> konuşalım. Burayı kes kanka.
Gari, gori, mori.
Kızılkaya Otogaleri'ye çok teşekkür ediyorum. Bana verdiği desteklerden ve manevi, hem maddi hem manevi desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Ya.
Buradan Ahmet Kızılkaya abime selam söylüyorum. Abim kalbimdesin. Her zaman da kalbimde olacaksın.
En önemlisini unutuyorduk az daha ama unutamam onu hiçbir zaman. Çünkü o benim kalbimde. Adem abime çok teşekkür ediyorum. Arabanın eski sahibi. Şu an izliyordur herhalde o da. <laughs> Büyük ihtimalle.
Adem soyadı neydi abi?
Abim. He?
Adem Aksan demeyi unutma.
Adem Aksan. Namı diğer Berro.
Çek abimiz.
<laughs> Abim benim. Bakayım arabayı tanıyabiliyor mu?
Ona da buradan.
Çok merak edeceğim. Yanına gideceğim, hiçbir şey söylemeden arayacağım, gel diyeceğim. Bakayım arabasını tanıyabiliyor mu? Keşke imkan olsaydı arabanın eski hallerini ben çektim telefonumdan. Onları koyacaktık ama telefondan yanlış çekmişim, dik çekmişim. Bu da YouTube olmuyor. O yüzden bir dahaki videoya.
Aynen. Tamam. Var mı?
Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık bir destek olup bir takip, bir beğeni, bir el atın. Hadi görüşürüz.